Kolay gelsin.
Sağ ol.
Salih ustasın değil mi?
Evet, buyur.
Feyzi beyefendinin selamı var. Seni bekliyor.
Şu bizim Feyzi Karasu mu?
Evet. Hemen gelsin dedi.
Bekle.
Duyduğum zaman beynimden vurulmuşa döndüm. Olacak şey mi bu? Olacak şey mi Salih? Yıllarca birlikte çalıştık. Gün oldu bir ekmeği birlikte bölüştük. Ahmet'i de oğlum gibi, kardeşim gibi sevdim. Bundan körlüğü nasıl yapar bana?
Bir ekmeği bölüştüğümüz doğru da yanında çalışmadım senin. İyi kötü ortaktık. Ben kabuğumda kaldım. Sen her türlü üç kağıdı açtın. Kredi buldun, hatır senedi aldın, faize para verdin, çalıştın da elbet. Bir de hayali ihracat işi patladı, köşeyi dönüverdin.
Canım bırak şimdi. Beni değil, Ahmet'i konuşalım. Kızım bir cahillik etmiş. E olur. Ama Ahmet nasıl sapıtır böyle? Nasıl haddini bilmez?
Tamam anladım. Söz sana. İçin rahat olsun.
Davul bile dengi dengine.
Ne?
Ben zengin bir hayat için canımı dişime taktım. Buralara geldim. O eski günlerin hatırına şimdilik hiçbir şey yapmıyorum. Ama Ahmet işi inada dökerse hiç acımam ona göre.
Densizlik ettin Feyzi. Bu laflar bana söylenmez ama o hayvan herif yüzünden sineye çekiyorum. Rahat ol. Bu işi bitmiş say.
İyi dövmüşler, helal olsun.
Birbirimizi seviyoruz. Konuştuk. Başımıza ne gelecekse razıyım.
Aptal herif.
Sen de anlamazsan ben kime anlatırım?
Asıl anlaması gereken sensin. 10 yaşından beri ekmek peşindesin. Çoktan pişmiş, hayatı tanımış olman lazımdı.
Sen de mi abi?
3-5 lira için canın çıkıyor. O tarafta Nazlı elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyor. Aranızda dağlar var sizin. Haddini bileceksin.
Tamam, anladım.
Bok anladın. Aşk aklını çelmiş senin.
Üzme kendini. Ne desem faydasız. Yarın kaçıp gelecek. Evleneceğiz.
Eğer seviyorsan Nazlı'yı unutursun, silersin.
Ya, ne demekmiş o?
O nazlı bir çocuk. Pırlantalar içinde büyümüş. Bırak kendi dünyasında kalsın.
Nazlı'yı tanımış olsan söylemezsin bunları.
Onu bir lokma bir hırkaya yaşatmaya ne hakkın var? Sana kapılır da peşine düşerse perişan olur.
Konuştuk, her şeye razı.
Bir de çocuklarınız olunca hangi bir yokluğa yetişeceksin? Kahrolacaksın. Bir gün gelecek, birbirinize düşman kesileceksiniz.
Sevmemişsin. Sevda nedir bilmiyorsun. Benden yana olmanı, bana arka çıkmanı beklerdim.
Vermeyecekler! Feyzi'nin ağır laflarını duysaydın kanın donardı. Şu haline bak, yüzüne, üstüne başına bak. Daha da kötüsünü yaparlar. Baş edemeyiz Ahmet.
Korkum yok benim.
Onu seviyorum. Gidip Nazlı'yı isteyeceksin bana. Bu iş bir an önce bitecek, tamam mı?
Neyle bakacaksın Nazlı'ya? Nasıl geçineceksiniz? Babanın vakitsiz ölümü seni böyle terbiyesiz ve asi bir evlat yaptı. Okumadın, çalışmıyorsun. Birkaç dükkanın kirasını da elimden alıyorsun.
Nutuk çekmeyi bırak, Nazlı'yı iste bana.
Öf! Bu haytalığı bıraksan, dünya kadar arsamız boş duruyor. Onları değerlendirsen, çalışsan artık.
Feyzi babanın en az 2-3 milyarı var. Elbette bol paralı bir iş verecek bana. Damadı oluyorum. Eşek değil ya.
Bırak kendi dünyasında kalsın. O nazlı bir çocuk. Pırlantalar içinde büyümüş. Onu bir lokma bir hırkaya yaşatmaya ne hakkın var? Nazlı'yı seviyorsan bırakırsın. Bugüne kadar hayatı çoktan tanıman lazımdı. 10 yaşından beri ekmek peşindesin. Gerçekleri gör, uyutma kendini.
Sıfırdan fırladım ben. Onların arasından bu mertebeye yükselmek için neler çektim biliyor musun? Hep sizler için! O çulsuz herifle birleşmen çılgınlık. Olacak iş değil. Şimdi beni düşman gibi görüyorsun ama bir gün ellerimi öpeceksin. Tamir çekmeye yetmez sana! Şu salon! Şu odan! Kimlerde var be? Şu giysilerin, kürklerin, pabuçların, kapıdaki özel araban! Kolay mı bunları bırakmak? Kolay mı be? Söylesene, kolay mı? Bakma yüzüme öyle! Hem de ömür boyunca bırakmak! Gidip soba yakmak! Çamaşır, bulaşık yıkamak! Kolay mı? Hem de ömrünün sonuna kadar! O zavallı çocukcağız da biliyor bu hayatı, istiyor. Geberir gibi çalışacak ama hava! Parasızlıktan değil aşk, itişip kakışacaksınız, ağlaşacaksınız bir gün, gel buraya! Gene de sen bilirsin, ölsen, ölsem, 10 para vermem! Gidersen sürünürsün. Affedeceğimi de sanma. Kitapsızım affedersem.